Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Anneler Günü'ne özel bir pasta tarifi paylaşacağım. Anneler Günü'nde hediye olarak gelen kızıma bir doğum günü pastası yapacağım. Dilerseniz başlayalım. altı tane önceden ayırmış olduğum yumurta akını ve bir su bardağı şekeri yaklaşık beş dakika çırpıyorum. Karışım köpürünceye kadar çırpma işlemine devam ediyorum. Bu işlemi kekin yumuşak bir dokuya sahip olması için mutlaka yapmamız gerekir. Evet, bakın bu şekilde köpürünceye kadar çırpmamız gerekiyor. Yeni bir çırpma kabında hamurumun geriye kalan malzemelerini hazırlamaya başlıyorum. altı adet yumurtamın sarısını ilave ediyorum ve çırpmaya başlıyorum. Hafif köpürdükten sonra geriye kalan malzemeleri ekliyorum. iki su bardağı ılık süt, bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Karışım köpük köpük olduktan sonra krema kıvamında yaptığım yumurta akımın karışımını ilave ediyorum ve henüz karıştırma yapmadan iki su bardağı unu, bir paket kabartma tozu, iki paket vanilyayı eleyerek ilave ediyorum ve çırpma işlemine başlıyorum. Evet, şimdi iki su bardağı unu eleyerek tekrar ilave ediyorum ve çırpma işlemine devam ediyorum. Toplamda dört su bardağı un kullanıyorum. Evet, çırpma işlemimiz bitti. Şimdi karışımı üç ayrı renk yapacağım için üçe bölüyorum. Ayırdığım her kek karışımının içerisine farklı renkte gıda boyaları ekliyorum. İlk karışımın içerisine çay kaşığı ucu ile sarı gıda boyası ekliyorum ve çırpıyorum. Evet, şimdi ikinci kek karışımına geçiyorum. Pembe gıda boyası ekliyorum ve çırpıyorum. Üçüncü hamur karışımımıza ise yeşil tercih ettik. Bir fiske ilave ediyorum ve onu da çırpıyorum. Evet, şimdi yapacağımız pastanın boyutu bu şekilde bir kelepçe kalıp olacak. Şimdi sarı renk karışımımı bu kelepçe kalıba dökerek önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında yarım saat pişmeye bırakıyorum. Evet, kekimiz pişerken biz de iki karışım kekimizi tepsiye hazırlayalım. Diğer iki karışım için büyük fırın tepsisi tercih ettim. Tepsinin tam ortasına fırın kağıdı yerleştiriyorum. İki farklı kek hamurunu yayarak hazırlıyorum.
Evet, keklerimiz fırında pişerken biz de şimdi pastanın kremasını hazırlayalım. Bir paket pasta kreması, bir su bardağı süt ilave ediyorum ve çırpma işlemine başlıyorum. Evet, kremamız oldu. Kullanmak için bir saat buzdolabında bekletiyorum. Evet, kekimiz pişti. Şimdi sarı keki tam ortadan ikiye kesiyorum. Diğer kekleri de aynı yuvarlak ölçüsünde keserek hazırlıyorum. Şimdi pastamızı yapmaya başlayalım. Alt tabanının üzerine kremamızı ekliyorum. Kek üzerine tamamen yayıyorum. Evet, krema üzerine küçük çikolata parçacıkları ilave ediyorum. Üzerine yeni kekimi koyuyorum ve aynı işlemi tüm keklere uyguluyorum. Evet, son kat kekimi de yerleştiriyorum. Üzerini ve kenarlarını tamamen krema ile kapatıyorum. Bir saat buzdolabında bekletiyorum. Ardından süsleme işlemine geçeceğim. Kenarlarından süslemeye başlıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.
Evet, pastamızın görsel şöleni sizlerle. Her şeyin en iyisine layık olan annelerimize sevgi ve saygılarımı iletiyor. Sağlık, mutluluk ve huzur içerisinde bir yaşam temenni ediyorum. Anneler Gününüz kutlu olsun.